Evet, Malta'dan, Paçevil'den herkese yeniden selamlar dostlar. Şimdi bugünkü videomuzda okul tanıtımı videosu çekeceğiz. Bugün gideceğimiz okul ise A C E, yani A C E okuluna gideceğiz. İkisini de söylüyorum çünkü diğer türlü farklı okullar da var. Birbirine çok benziyor telaffuzları. Ses bayağı birbirine girmeye başladı. Neyse, mikrofonumuz var ya, sıkıntı etme. <laughs> Birazcık etrafı gösterelim. Hemen şurada deniz falan var. Burayı da gösterelim. No, geçmeyeceğim. Şurada hemen Saint George's Bay Beach var, burada sahili var. Hemen iki dakika falan yürüme mesafesinde okuldan çıkıp direkt buraya gelebilirsiniz. Onun dışında zaten tüm club'ların, barların olduğu kısım da bu taraf. Paçeli'nin o meşhur merdiven kısmı. Burada da bir şeyler içebilirsiniz okul çıkışında. Çok merkezi bir konumda yani. A C E bu konuda bence en iyi okullardan birisidir. Çok uzatmayalım, okulun içerisine doğru gidelim. Buradan okula nasıl gidiyoruz biraz onu da gösterelim. Hadi başlayalım. A C'nin şöyle güzel bir avantajı var bir de. Burada A V M gibi bir şey var böyle. Birçok shop, ne onun adı? İsmini <laughs> unuttum şimdi de. İşte McDonald's olsun, ba-, giyim mağazaları, bazı kafeler, işte Costa Cafe falan aşağıda. Hani okuldan çıkarsınız böyle dersin ki ya ben bir kahve içeceğim. Hemen aşağı inip bir kahve alabilirsin. Arkadaşlarınla sosyalleşebilirsin. O konuda da çok iyi. Bu arada burası üç katlı. Bunun dördüncü katında da A C E okulu yer alıyor. Şimdi en üst kata doğru gideceğiz. Zaten gidince de görürsünüz. Yürüyen merdivenler var. Ayrıyeten asansörler de var. Artık hangisini kullanırsanız o size kalmış. Güzel. Bak bu tarafta da mesela güzel yemek yiyebileceğiniz bir yer var. Sabah kahvaltısı yapmamışsındır okuldan önce. Gel burada hemen bir iki bir şeyler ye. Hemen oradan derse kayarsın. Burada zürafamız da var. Kenya'da gibi hissediyoruz burada. Kenya'dayız arkadaşlar.
Konya'ya gidecektik, Kenya'da kaldık.
Buradaki merdivenler durmuş. O yüzden Helen senin de yürümen <laughs> lazım.
Buradan zorlanarak her seferinde bozuk olan merdivenler.
Evet, buraya dipnot olarak düşmek istiyorum. A C, A C lütfen bu sorunu çözün.
Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep, söyle.
Ben bak Mayıs ayında gelmiştim. Bu merdiven o tarihten beri çalışmıyor yani, öyle söyleyeyim. Okulun girişinde hemen şöyle sağ tarafta böyle oyun oynayabileceğiniz yerler var. Böyle token sistemi var.
Gezelim.
Aynen, içeri girelim. Ben içeri çok seviyorum. Hani okula çok yakın. Hani on on beş saniye yürüme mesafesinde.
Burada bak. Evet, fanlarımız bizi tanıdı Helen. <laughs> Şöyle değişik değişik makineler var. Çocukken ben çok oynardım bunlardan. Bir de şurada bu paintball tarzında bir şey var ama bu bilmiyorum yani, hiç oynamadım bunu. Bir gün buna da gelmemiz lazım bence. Böyle burası böyle çok aman aman Luna Park sistemi gibi değil. Okuldan çıktıktan sonra takılabileceğim bir yer işte öyle. Şimdi okulun e, bu tarafında insanlar böyle oturuyor, sohbet ediyor. Okulun böyle dış oturma tarafı bu taraf. E, güneş olur, buradan insanlar takılır, eder. Şuradan da farklı bir giriş var. Oradan da Siviki tarafından geliyorsan o taraftan gelmek daha kolay olabilir. Orayı da kullanabilirsiniz. Girişte girişte böyle bir yer karşılıyor sizi. Muhtemelen Türksün. <laughs> Yo yo, okul tanıtım videosu. <laughs> Eyvallah, sağ ol.
Teşekkürler.
Okulun girişi böyle. Dediğim gibi o A V M gibi olan şeyin en üst katında yer alıyor. Pazartesi günü geldiğinizde muhtemelen e, şurada iki tane görevli olacak. Bu görevliler size kağıt veriyorlar. Hemen oraya. <laughs> Bu görevliler size kağıt veriyorlar. Orada işte bilgiler falan var. Onları dolduruyorsun. Pazartesi geldiğinizde burada sırayı göreceksiniz zaten. O sıranın arkasında durabilirsiniz. Şurada Ace English Malta. Burada zaten bir Q R kod falan oluyor. Oradan internete bağlanırsınız. İnternetiniz yoksa falan dert etmeyin. İşlemleri halledersiniz. İçeriye doğru girelim o zaman. Bize uzun uzun bakan biri varsa bil ki Türktür Helen. Şimdi okula giriyoruz. Okulun girişinde şöyle birkaç bilgi veren tablolar var. Okul Wi-Fi, işte Wi-Fi şifresi, ne bileyim okulun mail adresi vesaire, onlardan bahsediyor. Bu tarihlerde işte seviye atlamak için gireceğin sınavların tarihleri. Bu tarihlerde sınava girerek seviye atlayabiliyorsun. İşte B bir, B iki, C beş, C beş aynen.
C beş, aynen. <laughs> Level beş.
<laughs> C beş kardeşim.
Arabam. Aa!
Şimdi okula girer girmez zaten arkamda gördüğünüz üzere resepsiyon bölümü sizi karşılıyor. Bu resepsiyon bölümünde yani E P I hattlarınız sizin hazır oluyor zaten. Bunu açtırmanız gerekiyor yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Buradan E P I hattınızı alabilirsiniz. Ayrıca bir belge daha vardı, onu unuttum. yüz euro da depozito vermeniz gerekiyor. Evdeki konaklamalarda işte parti yaparsanız o depozito direkt gidiyor. Onu da dipnot olarak buradan e, düşeyim. Helen, <laughs> Helen, Helen'in başına gelmiş.
Benim başıma gelmişti. Ben kovuldum.
O yüzden dikkat edin ona. İşte dediğim gibi resepsiyon bölümü burada. Buradan işlerinizi halledebilirsiniz. Şu taraftaki kısmı gösterelim.
Burada da akademik ofis diye bir yer var. Ben zamanımı değiştirmek için, okuldaki saatlerimi değiştirmek için buraya geldim. Buradakilerle iletişime geçmiştim. Sağ olsunlar hemen yardımcı oldular. Normalde ben akşam sınıfındaydım. İşte söyledim böyle böyle benim işte öğlene geçmek istiyorum diye. Yer yoktu. Önümüzdeki hafta öğrenciler değiştiği için, her pazartesi öğrenci değişimi olduğu için boş kontenjan buldular, beni öğlene geçirdiler. Öyle. Burası da öğretmenler odası gibi bir yer herhalde. Burayı tam bilmiyorum. Aynen öğret öğretmen odası ya. Bizim bildiğimiz öğretmen odası. Tamam, gelelim bu tarafa doğru. Bu tarafta da işte lavabolar falan var. İşte erkek, kadın, engelli arkadaşlarımız için. Şimdi okulun etkinliklerinin tanıtıldığı yer. Hello guys, <laughs> we are making video for YouTube, alright? <laughs> Yeah, do you want to say something? No, no, no. Okay, okay, okay. Don't be shy, it's alright. No, no, no worries. Şimdi okul etkinliklerinin açıklandığı kısım bu taraf. Burada işte oku- okulun otomatları falan var. Hani böyle iki euro falan atarsın. Buradan işte suymuş, kolaymış. Oradan takılırsın. Okul içerisinden çıkmak istemiyorum dersen buradan hemen halledersin. Ayrıyeten dediğim gibi okul etkinliklerinin hepsi burada tanıtılıyor. Örneğin bu her hafta değişiyor. Hafta başından başlıyorlar mesela. Pazartesiden pazar gününe kadar yapılan aktivitelerin işte ücretleri, nerede olacağı, içeriği ne var bunlardan bahsediyorlar. Ayrıca burada Q R kod da eklemişler. Buna direkt e, Q R kodu okutuyorsun. Gideceğin etkinliğin direkt içerisine, hani o WhatsApp grubunun içerisine girmiş oluyorsun. Bak mesela şey var bugün. Bu Brezilya partisi gibi, Latin partisi gibi bir şey galiba. Bundan emin değilim ama öyle bir şey duydum. Ondan sonra Komino Adası turu varmış bak pazar günü de. Komino'ya kesin gidin arkadaşlar. Ben gitmedim ama siz gelin.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidin. Şimdi birazcık sessiz olalım çünkü burada ders falan var. Hatta hatta boş bir sınıf bulup içerisini mi göstersek öyle daha iyi olur. Rahatsız etmek istemiyorum. Ayrıyeten okulun bu kısmında da işte bilgisayarınızı gelip buraya koyacağınız, burada işte ister ders çalışırsın, istersen yazılımcısındır, kod yazarsın. Öyle bir ortam. Burada takılıyorlar, işte burada priz falan var. Bilgisayarını al gel burada çalışırsın. Öyle bir ortam. Genelde sessiz oluyor. Zaten şu an kimse yok. Ben niye bilmiyorum ama çok kişi de görmüyorum zaten burada. Millet dışarıda çünkü abi Malta'ya gelmişsin. İçeride durup ne yapacaksın? Gez tozacaksın. Burada da işte birkaç bilgiler falan var. Aşağı yukarı o girişteki panolarla aynı bilgilere sahip. Yani çok da aman aman bir şey yok bence. Şimdi okulun aşağı katı var bir de. Aşağı kısmına gidelim. Birazcık da aşağı kısmını gösterelim. Benim ilk sınıfım yukarıdaydı. İkincisi alt kattaydı. Belki tanıdık falan çıkar. Gerçi bizim devrelerin hepsi gitti bile ama. <laughs>
Birkaç kişi kaldık.
Ben kaldım kardeş.
Benimki de aşağıdaydı.
<laughs>
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Böyle merdivenden aşağı inince böyle oturup takılabileceğin bir yer karşılıyor seni.
Utandı utandı. Şu an gidiyor herhalde. Neyse burada e, şu an dersler falan var mı bilmiyorum. Etkinlikler olduğu zaman mesela sınıfta e, böyle birbirine soru sormalı etkinlikler, konuşmalı etkinlikler olduğu zaman genelde buraya getiriyorlar. İşte burada millet oturuyor, oradan sohbet ediyorlar. Diyorlar ki işte oradaki ödev gibi bir şey veriyor öğretmen. İşte nerelisin falan, on tane soru seç. Buraya oturuyorlar, birbirlerine o soruları falan soruyorlar. Sosyalleşme alanı, teneffüste de buraya geliyorlar. Hava yağmurluysa burada oturup takılıyorlar. Ayrıca şurada da farklı bir otomat var. Hem aşağı katta hem yukarı katta var. Otomatta şöyle atıştırmalık şeyler var. Ondan sonra bu hazır popkek şeyi gibi böyle popkekin poşetleri var ya, onlardan var. Su, işte soft drinks. Bunlardan falan var. Şu tarafta da bir... Ah, hello. <laughs> Şimdi okulun bu kısmında da vize işleriyle uğraştım. İşte müşteri hizmetleri tarzında bir yer var. Okulla ilgili bir sorun olduğunda konaklamanla alakalı buradan kapıyı tıklat, içeri gir. Böyle böyle buradakilere de anlatabilirsin ayrıyeten. Bir de şöyle bir oda kısmı var. Bu buranın ofisi. İçeride çalışıyor arkadaşlarımız. Şöyle bir Yunus abimiz var içeride. Kendisi o yakışıklı olanı.
Selam.
Gel bir merhaba de ya. Vallahi gel ya. Gel.
Türkler bu okula geldiği zaman nasıl görüşmemizi
Evet, kimi bulacaklar? Yunus abi kimi bulacaklar?
Sinan. Sinan abi.
Yunus abi gitti, Türkiye'ye gitti.
Yunus abim gitti.
<laughs>
Abi sen mal mısın? Mal mısın sen?
Türkler gelince, tabii biz Türk arkadaşlar gelince ben yardımcı olabiliyorum belli konularda. Her konuda değil ama dediğim gibi.
belli konularda okul hakkındaki bütün
Evet.
Ya illa ki buraya gelirsiniz mesela, İngilizceniz A sıfırdır yani. Dersin ki işte Sinan abi bulursun.
bana çok yardım etti.
<laughs> Helen el kaldırıyor da.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, Sinan abi bulursun, dersin ki böyle böyle bir sorunum var. Hemen yardımcı olur kendisi sağ olsun. Zaten biz e, belki de aynı dönemlerde falan geldik, hatırlamıyorum ama Mayıs ayında mı?
Olabilir. Olabilir.
Ben Mayıs'ın başında gelmiştim.
Ben önce geldim. Ben Ekim'de, Ekim'de buradayım.
Çok, çok olmuş çok. O buranın yerlisi. O buranın yerlisi.
Biz e, ortak geldik.
Haziran. Aynen.
Ha.
Biz senden eski nesiliz.
Aynen.
Vay be. <laughs> Neyse tamam o zaman. <laughs> Bö- Bölmeyen Sinan abisini. Çok teşekkür ederim bu videoya katıldığın için.
Rica ederim.
Sinan abiye selam vermeyi unutmayın.
Görüşürüz.
<laughs> Oğlum Yunus abi dedik. Yunus abi gi- gitmişti ya. Neyse. Neyse neyse bozuntuya vermiyorum.
Yunus abimiz.
Ya unuttum ben onu. O kadar da beraber vakit geçirdik bu arada. Burada hiçbir şey yok.
Evet.
Yani sağa dönmeyin hiç. Burada bir masa var. Bu masa da kullanılmıyor. Zaten burası niye bilmiyorum, sıcak. Onun dışında şu tarafta da sınıflar var. O taraflara doğru da gidelim. Ace okulunun sonuna geliyoruz. Burada bir şey yok. Bu sınıflar kullanılmıyor zaten. Yukarı doğru çıkalım. Bir tane sınıfın içerisine girelim. İşte sınıfta neler var, kaç kişi ders işliyor. Sessiz gel gel. Güzel Türkiye.
Şu tarafa gidelim aynen, gel. Gel gel, farklı yön bulduk.
Benim burada da sınıfım var. Kids sınıfları burası.
Ha, evet. Şimdi burası ayrıyeten şurası değil yanlış bilmiyorsam. Ama şu kısım. Gel gel ya, come come. No way. <laughs> Ben niye Türkçe konuşuyorum ya?
Senin Türkçe konuşman ne olacak İngilizlerle?
<laughs> Burası çocukların sınıfı. İşte belli yaş grubunun altında. Yanlış bilmiyorsam on bir yaş altı, on bir on iki yaş altı burada ders görüyorlar. Bunlar için ayrı işte ders programı falan ayarlıyorlar. Heh, gel buldum. Şimdi direkt size içeriden bilgi. Şimdi sınıflar ortalama olarak on kişi civarında olabiliyor. on iki, dokuz, sekiz o değişiyor artık. Ama genelde on on bir o civarlarda oluyor. Şurada bir akıllı tahta var zaten. Buradan bilgisayarına hoca akıllı tahtaya bağlıyor. Derslerini buradan işliyor. Buradaki sandalyeler de zaten bu tahta gibi, ne o üniversitede vardı ya. Onun ismini unuttum şimdi de.
Ha.
Böyle onlardan var işte. Defterini kitabını oraya koyarsın.
Birini örnek olarak göster bizlere.
Aynen. Hadi oturalım direkt.
Hadi öğrenci gibi.
Bi- bizzat yaşatıyoruz. Öğrencilik yıllarıma döndüm. Çok yaşlanmış gibi. Buradan açıyorsun abi. Defteri kitabı çıkardım. Buraya koydun. Hemen tahta karşında. Öğretmen bu tarafta. Buradan mesela sınav yapıyorlar. Karşı sınıfta ders var bu arada. Burada sınav yapıyorlar örneğin. Sen buradan ona katılıyorsun. Eğlenceli sınavlar bunlar.
Sınıflarımız bu şekilde.
Klimalar var. Bu arada hani yazın gelirseniz ya Malta çok sıcak ne yapacağım falan filan. Onu unutun abi. Bu okulun içi bayağı soğuk oluyor. Hatta ben ceket giyiyordum bazen yani.
Ben de ceket giyiyordum.
Cidden çok soğuk oluyordu. Sınıflar bu şekilde. Dediğim gibi ortalama on on iki kişilik sınıflar oluyor. Evet. Dur lan, ışığı, ışığı kapatmayı unuttuk.
Lütfen unutmayalım ışığı.
Kamu spotu olarak oraya ekliyormuşuz. <laughs> Okul bundan ibaret. Böyle iki kattan oluşuyor. Dediğim gibi A V M'nin en üst kısmında yer alıyor. Diğer tarafta da bir iki sınıf bir şeyler var. Hani aynı sınıflar, çok aman aman bir farkı yok.
Kahve otomatımız var bu tarafta. Hiç bilmiyor, içmemiş.
Aa bunu ben kahve sevmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Ben kahveciyim. Ama hep bu üçü bozuk arkadaşlar.
Ha bak. Bak burada Necati yazıyor sandım biliyor musun?
Hiç.
E, Ece, Ece yazıyor ya, oradan direkt Necati aklıma geldi. <laughs> Neyse alsınlar ya, ama don't use demişler, herhalde bu bozulmuş ya. Öğretmenlerimiz burada. Umarım Sofya'yı görürüm. Sofya'yı da videoya dahil etmek istiyorum. Şöyle birazcık içeriği de gösterir misin? Sınıflar dediğim gibi on on iki kişilik sınıflar oluyor genelde. Şu an içeride de aşağı yukarı on kişi falan vardır. Aa, Pelin. Pelin orada bu arada. Önceki videodan tanıyanlar belki vardır.
Kim?
Pelin. Neyse o şu an derste herhalde. Kız derste. El, el salla.
Elsa. Çocuğu abone mi etseydim, ne yapsaydım ya? Okul bittiğinde arkadaşlar sertifikanızı alıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz.
Bunu yapmazsanız bu okuldan mezun olamazsınız. Kabul değil.
Yok abi o sert...
Ben yapmadım. Mezun hissetmiyorum.
Sen mezun değilsin. Bak o sertifikayı unutun. Buradaki sertifika ne biliyor musun? Aldığın gibi şöyle poz vereceksin. Öğretmen falan gelecek arkadaşlar falan. Şöyle göstereceksin. A C E diye bağıracak. E. <laughs> A C E diye bağıracaksın.
Easy.
A C diye bağırın, boş ver. A C yakışmadı. İşte içerisi bu şekilde. Okulun dış kısmı da burası oluyor. Buradan da aşağı tarafı gösterelim mi? Ben buraya gelip böyle aşağıya falan izliyordum genelde. Çok aktif oluyor genelde buralar. Ama şu an Ekim'in ortasındayız. Ayrıyeten insanlar derste şu an çalışanlar falan var hafta içi. Ondan dolayı birazcık sakinlik var. Evet, okul turumuz burada bitmiş bulunmakta. İşte olabildiğince bir şeyleri çektik. Direkt geldiğinizde nelerle karşılaşacağınızı, ne yapmanız gerekiyor bunlardan falan bahsettim. Aşağıdaki sınıflardan, yukarı sınıflardan falan bahsettik. Sağ olsun Helen her yeri çekti. Buradan teşekkür ediyorum onu da.
Rica ederim.
Ya seni de şuraya bir yere etiketlesek mi, ne yapsak? Etiketleyelim ya.
Şuraya bence etiketleyebiliriz.
Şuraya bir yere. <laughs> Tamam, onu da Helen'i de buraya bir yere etiketliyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle bir açayım, araya yerleştireyim ben bunu direkt. Helen bu arkadaşlar <laughs> falan ya. Helen'in kullanıcı adı. Ace English bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dil okullarıyla alakalı bir sorunuz olur. Dil okuluna gelmek istiyorsunuzdur. Direkt mesaj atabilirsiniz. Aklınızdaki tüm soruları cevaplayabilirim. Diğer videolar gelmeye devam edecek. Bundan sonra işte E S E olsun, I E L T S olsun, Club Class olsun birçok okula gidip işte hem okulun içerisinde hem de okulların konaklamalarında videolar çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız aşağıdan abone ol tuşunu unutmayalım lütfen. Orada bir abone ol tuşu var. Oradan abone olabilirsiniz. Ee, like da atabilirsiniz. Beğenmediysen dislike da atabilirsin. O sana kalmış. Zili de açabilirsin. Oradan böyle ben video atınca dırın diye titrer. Oradan bitiririz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.